Çilek adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha, Çilek adam gitti vah vah vah. Çilek adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha, Çilek adam gitti vah vah vah.